İyi günler arkadaşlar. Sınıf yönetimi dersini birlikte işleyeceğiz bugün. Öncelikle sınıf yönetimi hakkında neler bildiğinizi öğrenmek istiyorum. Söz almak isteyen var mı? Ömercan buyur.
Sınıf yönetimi deyince aklıma hani öğretmenin, bir kişinin yani sınıf yönetmesi anlamına gelmektedir. Mesela sınıfta nasıl hakimiyet sağlamalı, sınıfta hakimiyeti nasıl etkileyebilmek anlamına gelmektedir.
Evet, söylediklerin doğruluk payı var ama tek tam doğrusu değil. Yani doğrusu şu olacaktı. Sınıf yönetimi, sınıf yaşamının bir orkestra gibi yönetilmesidir. İçinde öğrenmenin gerçekleştiği bir çevrenin oluşturulabilmesi için gerekli olanak ve süreçlerin, öğrenme düzeninin, ortamın kurallarının sağlanması ve sürdürülmesidir. Ömercan.